Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün üç tane video çektim. Bu da üçüncüsü olacak büyük ihtimal. Ee, ne olacak bilmiyorum. Ben size uzun zamandır girmiyorum. Günlük ödülleri falan almıyorum. Abi bak bir şey söyleyeceğim. Ben son özür dilerim takipçilerimden. Ee, Leon'la yani Leon açacağım diye nereye gelmiş sizce? otuz karakter ya. Ya şimdi efsanevi yazdı. Bu çıktı. Ya sen neden videoda çıkmıyorsun? Kredilerle ben bunu fark etmedim. Bunu açmışım. Ha bir de Gizem'den Rico çıktı. Gaz çıktı. Gaz çıkardım. Sonra ha Tara'nın kostümü çıktı. Uzun zamandır bilmediğim için bilmiyorum. Tara'nın kostümünü göstermiş olabilirim belki. Düşünsenize böyle e, oyun gelen kutusundan direkt size bedava beş kredi. Oğlum Byron'ı açacağım birazdan. beş kredi acayip destek oluyor bize. Ee, ne alsam? Ben tek hesaplaşma gireceğim. Hadi ya düello yeah. İşte tek hesaplaşma falan. Mesela en sevdiğim etkinlik benim düello. Dersin. Ama Tara'yla beni geç geçebilen olmadı şu an zamana kadar. <clears throat> Ee, bir Tara tabii ki de. Pardon iki Tara. Üçte ne olsun? Leri ile Levro mu olsun? Yok yok Frank. Ben Frank ve Grip olsun. Ben bu oyun için doğmuşum. Daha oyuna girmeden iki dakika geçmiş bile. O zaman ee, <clears throat> ben de efsane almadım. Adamda Meg var şimdi ama. Oldu mu hiç böyle? Supercell oldu mu hiç böyle he? He? Adam ol Supercell. Yeah. Neyse görmedi. Çatta da battı olmadı maalesef. Meg geldi. Hayır. Ölme. Ölme öldür. Ölme öldür. Ölme öldür. Oha! Oğlum Colt'la Meg'i kestim lan. İlk defa bu kadar iyi oynuyorum Colt'la.
Kolay ya. O gelsin bak, ulti yapacağım direkt. Ha, yakıncısın diye şey yapmıyorsun değil mi? <gasps> Allah belanı versin. Bu ne lan? Susturuyor. Çok gıcık oluyor. Gel lan. Gel. Tamam bu gel. Ha şu var. Hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır ya. Ya abi senin ultisiyle seni doldurursan görürsün. Kimsin lan sen bana sataşıyorsun birader? Aha. Ya başlayacağım ya. Hayır ya. Hayır. Colt'u de Tara'yı mı çıkarsam? Aynen Tara'yı çıkarayım. Arkadaşlar bu arada bugün e, bayağı eskiden çektim o videoları size. Yemin ederim ki. E, şimdi bugün yüklüyorum. Ama şey yani işte sen nasıl bu kadar hızlı geldin? Onu sorabilir miyim be? Kesin ulti şeyine bastı ve atladı. Hiç şaşmaz hiç. Ya ulti atmasan ölürsün zaten ya. Ya, ya neden? Ay ulti var şimdi. Yandın sen. Gel. Ulti. Yalan. Sen bana sataşırken iyiydi. Çok iyi. Oh be. Yani bunu da aldım bir zahmet. Neyse Poco'yla şey vardı. Yani ee, şey. Hudi. Ya hayır ya, nasıl? Nasıl? Kolumu değiştiriyorum. Ee, Leon alıyorum, en azından gözleri korksun. Ya sesim kısıldı ya, işe bak. Piper mı alsam acaba? Yok yok, Leon. Leon iyidir. Arkadaşlar facecam'li videolara başlasam mı ya? Arkadaşlar e, uzun video çekeceğim bir gün. Orada söz veremem ama ihtimalce yüzde bir falan. Ya belan Buradan geliyorsan var ya seni. Aha klon çıkardım. Öl, öl lanet olsun. Ya ben neden görünmez yazcım? Kaskımı geri verir misin? Tamam burada burada biliyorum. Artık biliyorum zaten. Allah belanı versin. Gel lan Griff var bende de hayırdır. Ya Allah belanı ver. Ha bu ne ya? Abi ben saymıyorum ya. Ultiyi dolduruyor yavru Leon'da. Geldi şimdi burada. Ha on bir bin canı var. Almam imkansız. Ah ah mükemmel. Ya. Ya. Neyse orada sıkışken ki oğlum. İlla gelmesi lazım yine. Ya hayır ya. Atak zamanı. Daha. Çık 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 çık. Hiçbir şey dinlemiyorum. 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 Şu anda... Aa telefon uyarısı geldi. Ya videonun ortasında mı ya? Allah belanızı. Bence en iyisi Canız veya Stu olmuş. Çok güzel yapmış. Enderlik. Çok saçma lan. Ya da yok yok hadi ne derken geçmeyeceğim daha. Ee, hadi kar. Ben bir tane video izledim var ya. Ee, kar çıktı. E, kar çıktı. Ee, ne diyor biliyor musun bebe? Jarl çıktı. Jarl çıktı. Jarl çıktı. Jarl diye mi okunuyor? Keçi. Onu Samet Karataş izleyenler bilir. İnşallah bu videoyu izliyor. Ama ben de hep böyle diyorum da bin tane takipçim var zaten. Ne yapacağım o? İzlemiyorsunuz ki zaten. Ben öylesine çekiyorum. O de. Ya oğlum hiçbir şey sevmedi, Allah kahretsin. Ya.
Ya Allah belanı versin. Yeter. Utti al, sıfır tane aksesuar kaldı. Okulda bana sıfır sıfır dokuz derler. Sıfır arkadaş. Sıfır manita. dokuz yıllık Roblox pro. <laughs> Allah. Gel lan. Enderlikmiş. Lan. Ah, ön bir zaman. Aa, e, Carl yok da. Edgar ve Stu'yu seçeceğim ben. Bir yerine Adidas ya, gizemli ver bir ya. Ya. Hadi ya. Neyse. Aha, Byron'ı açabilirim. Byron açılır ya. Ama yok, o bin dokuz yüz dolar. Eski hesabıma geri dön. Aha, efsanevi miydi orada? Gel buraya. Kaçma. üç kupa kaldı ya sekiz bin olmama. Lan. E burada doksan yedi yazıyor. Burada doksan altı. doksan yedi. doksan altı. Allah Allah. Abi ben anlamadım. Neydi ya o? Ha, Stu. Lan. Hı. Lan. Ee, bir yerine ne seçeyim? Yine uzakçı kesin üçüncü Piper. Ya bir de bana güzelinden beş bin koy özel. Ee, şey Piper geldi de. Onu boş ver de. Ya bir dakika. Hayır, anlamıyorum. Ya videoda ya bir de dün daha beş bin kupaydık. Ne ara bu seviyeye geldik ya? Va Sen benim Piper'ımı mı yok ettin? Gel lan buraya. Gel lan buraya moruk. Sen Piper'ı yok edemezsin das. Das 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 das. Gel lan yiyorsa gel lan. Yiyorsa gel lan. Gel lan yiyorsa yiyorsa yiyorsa. Ya aa, yok, yemiyor yemiyor yemiyor. Adam bul prosu belli zaten, doğuştan bul. Utte, ama uzakçıya alabilirim. Ama yani Nereden gel? Nereden çıktı lan o? Ata mı geçsem acaba? Şu Byron mudur nedir? Ee, o V L T açayım da üç tane gizemli olsun. Ee, hep ki full gizemli seçeyim. Udey. Şeyli prosu falan değilim. Ama öylesine seçiyorum ama Colt prosuyum. Bir de tabii ki de Tara. Parmağım bir kütledi. Of of. Tamam, bu sefer kolay olabilir. O sırada Nita, Nita Pro'su adını bilmediğim velet. Gel buraya. Gevşek. <coughs> Demedim ben sana gevşek falan. Ulti. Hayır. Ya oğlum zehir bulutunu öyle ilk defa görüyorum. O da ben. Yallah. Uzak menzil şimdi. Uzun menzil. Spark Spark Spark. En güçlü performans. Ayı çıkardı bile. Colt da alma şansım var dersin. Bak ulti şeyle oluyor ama normal şey oluyor. Az önce ulti şeyle oluyor ama normal şey oluyor mu dedim. Ben ne diyorum, neden kendi kendime konuşuyorum? Tu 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 tu. Hadi bunu ultiyle öldüreyim. Adamlarla takka geçiyorum la. Bak bak. Oluyor mu böyle hiç ya? Oluyor mu ya? Ha? Oldu mu? Lan. Lan. Bir dakika. Hı. Ya şaka gibi ya. yedi bin dokuz yüz doksan dokuz kupam var ya. Bir dakika bunları e, kabul edip atıyorum lan diğerlerine. Oyuncu kodumu savaşçı sandım var ya.
Ya şunu almam lazım. Kaybedersem hiç hoş şeyler olmaz. Ramana unuttu. Unuttu. Bazı çıkılı. Aga be. Bazı çıkılı çok iyiydi ya. Arkadaşlar. Ya Frank nerede? Ha bir de yavaş karakter çekici, çekici de taşıyamıyor. Güçsüz. Oldu, çok iyi. Edgar alırım büyük ihtimal. İnşallah. Amin. Öyle ağlayan bir tane kız vardı. Gel lan. Sen özelsin daha. Ulti ile hep nişan alıyorum ama böyle değil. Ya dondurma ama ya. Lu. Lu Dynamike. Aa bak ult bak ulti ile alabilirim seni. Ulti ile çekip. Bir dakika. Ya neden hasar almadı? Ulti Allah belanı versin. Aa, böyle kısır döngüye girdi. İyi oldu mu hiç? Oğlum baktığın zaman ben daha güçlüyüm lan. Lan! Benim adım neden savaşçı, bir dakika. Benim adım savaşçı olmuş. Kim yaptı lan? Ya Allah. Ya. Ya. Ya bir de sen çıkma Piper ya. Ha bir dakika. Ya hayır ya. Hayır ya. Korktuğum şey başıma geldi. Ha, of. Tut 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 Burada olduğumu bile bilmiyorum. Gel lan, gevşek. Buradayım, haberin yok. Hayır, hayır. Otis'i alamaz diye düşünüyorum yani inşallah. Alamazsın Otis'i ya da. Bunu da alamazsın çünkü ben Tara oyuncusuyum. Bu iş için doğmuşum. Oğlum biri atsın. Vurma oğlum. Gebece. Ay. Bir dakika ya. Neden savaşçı? Lan savaşçı olmuş adam. Ya. Lan nasıl olabilir? Hayır hayır, benim adım savaşçı falan değil. Hayır. Hayır. Ya hayır. Lan nasıl olabilir ya? Vallahi. Arkadaşlar ben bunlarla uğraşacağım. Elmas kasmam lazım. Görev yapmam lazım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.